Trabzonspor ile Beşiktaş arasında bu akşam oynanacak olan karşılaşmanın detayları merak ediliyor. Trendyol Süper Lig'de on altıncı haftanın sonucu merakla beklenen mücadelesinde iki ekip de üç puan için kıyasıya yarışacak. Trabzonspor ile Beşiktaş, tüm kulvarlarda yüz kırk ikinci defa rakip olmuş olacak. Peki Trabzonspor Beşiktaş maçı hangi kanalda yayınlanacak, saat kaçta? Trabzonspor Beşiktaş maçı saat kaçta, ne zaman? Süper Lig on altıncı haftasında oynanacak olan Trabzonspor Beşiktaş maçı on dört Aralık Pazar günü yani bugün ekrana gelecek. Papara Park'ta oynanacak karşılaşma saat yirmi sıfır sıfırda başlamış olacak. Trabzonspor Beşiktaş maçı hangi kanalda yayınlanacak? Trabzonspor Beşiktaş maçı beIN Sports bir kanalından canlı şekilde yayınlanacak. Ayrıca müsabakayı hakem Ali Şansalan yönetecek, muhtemel on birler. Beşiktaş, Djaló, Rıdvan, Rashica, Ersin, Gökhan Paulista, Ndidi, Orkun, Cerny, Toure, Abraham. Trabzonspor, Mustafa Uylay, Folcarelli, Onana, Ozan Tufan, Serdar Batagov, Zubkov, Muçi, Olaigbe, Augusto.